Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle kış okulumuz hakkında birazcık bilgileneceğiz. Kış okulumuzun amacı nedir? Ortaokul koordinatörlüğümüzün yarı yıl tatilinde gerçekleştireceği iki haftalık bir süreç. Çocuklarımızla geçireceğimiz dar zamanda bol etkinlikli, eğlenceli, eğlenirken öğreten bir program yapacağız. Kış okulumuza kimler başvurabilir? İlkokul ve ortaokul seviyesindeki öğrencilerimiz başvurularını yapmaya başlayabilirler. Kış okulumuz hangi tarihler arasında olacak? yirmi dört Ocak yedi Şubat tarihleri arasında yapılacaktır. Vakıf binamızda hafta içi her gün saat onda başlayıp on dört sıfır sıfırda bitecektir. Peki kış okulumuzun içeriği ne olacak? Günde dört ders, Kur'an-ı Kerim, sure ezber, okul derslerine yardım ve en çok eğleneceğimiz yer, bol etkinlik, bol aksiyon efendim. yirmi dört Ocak'ta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.